Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımıyla beraberiz. İlk kutumuz. Tamam, karakter çıkmadı. Üçüncü kutumuz marketteki büyük kutu. Tam da bir şey çıkmadı. Evet. Son kutumuz mega kutu. 6 yazdım. 6 yazdı, evet. Karakter verir misin oyun? Ya vermeyecek de neyse. Of ya.
Evet, şimdi ikinci hesabımıza giriş yaptık. 4 tane büyük kutu biriktirdim ve bir tane de mega kutu olacak. Sizler için biriktirdim. Ve ilk küçük kutumdan başlayayım. Ve bir şey çıkmadı bundan. Jessie, Pam güzel. Şimdi ikinci küçük kutu. Ve bundan da bir şey çıkmadı. Şimdi üçüncüye geçeceğim. Hadi bundan çıksın. Bundan da çıkmadı. Tamam. Daha mega kutumuz da var bundan sonra. Ve son büyük kutu, küçük kutumuzdan da çıkmadı. Şimdi mega kutuyu açacağız. Bakalım bir şey çıkacak mı? Ve aynen buldum mega kutuyu. Hadi bir şey çıksın. 5 yazdı ya ulan. Bari aksesuar verseydi. Neyse olsun. Açalım. Bo, Darryl, Dynamike, Primo var. İşte bu Primo. Full max seviye olamadı. Şimdi göstereceğim size Primo'yu da. Bakın işte max'a bayağı yaklaştı El Primo'da. Evet arkadaşlar. Böyle bir kutu açılımı oldu. Umarım beğenmişsinizdir.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz ve bay bay.